Oynayamaz diye ne Spor Toto Genel Müdürlüğü'nün bir şeyi var, aksi bir kararnamesi var, ne de Türkiye Basketbol Federasyonu'nun aksi bir kararnamesi var.
Hı hı.
Ama iş kendi maçını oynama konusuna geldiği zaman her şeyden evvel ne olursa olsun etik değil bir defa. Ve çok enteresan bir konu da şu. Zaten Hürriyet Gazetesi ikinci günkü açıklamalarında şu maçlar dediği maçların o hafta oynanmadığı bile ortaya çıktı.
Ya evet, evet.
Yani o hafta oynanmadığı bile ortaya çıktı. En azından hizmet etmiş olduğu tüm Türkiye'ye bunun özrünü, yani şahsıma değil ama yapmış oldukları habere, insanları kandırma adına yaptıkları habere bir özür dilemeleri gerekirdi. Yani en azından okuruna bir faydası olması gerekirdi.
Çok doğru.
Öbür taraftan ben bu konuyla ilgili özellikle Yılmaz Özdil'e bir mail attım.
Hı hı.
Yılmaz Özdil'i de göreve çağırdım. Siz gazetenizin bir yerinde hayatları boyunca hiçbir yani iddia, sadece iddia üzerine insanların hapiste yattığını, hiçbir suç teşkili olmadığını, hiçbir kanıt olmadığını savunurken gazetenizin öbür sayfasını açtığınızda ortada çok büyük bir iddia ama hiçbir kanıtı olmayan bir iddia atılmıştır. Hem de Hürriyet Gazetesi'nin kendisine de iki şekilde aynı bu şekilde yani birbirini tekzip eder şekilde bir haber çıktığını düşünüyorum. Bununla ilgili de yani sonuç olarak artık biz zaten bunu yasal boyutlarına girdik.
Hı hı.
Yani Türkiye Basketbol Federasyonu da bu konuyla ilgili olumlu bir düşüncesi varsa onlara da bir dava açacağımı belirttim. Yani sonunda biz avukatımızla konuştuğumuz, attığımız her adımı, yani açtığımız davayı Türkiye Basketbol Federasyonu'na resmi yazıyla başvurduk. Spor Toto'ya resmi yazıyla başvuracağız kendimle ilgili.
Evet.
Alacağımız cevapları da kamuoyuna da yani tamamen bildireceğiz. Tamamen bundan sonraki bütün şeyler yazışmalarla olacak.
Sevgili Ahmet, çok güzel açıkladın, çok güzel anlattın. Gerçekten ben seni çok sevdiğim için eskiden beri belki 20 yıllık, belki 25 yıllık bir dostluğumuz var seninle. Basketbola verdiğin hizmetleri daha Beşiktaş'ta çok eskiden beri takip ediyoruz. Beraberiz yani basketbol antrenöründe. Şimdi basketbol antrenörü kolay yetişmiyor Türkiye'de. Bu böyle Türk basketboluna bu kadar büyük hizmetler veren bir basketbol antrenörünün de basketboldan uzaklaştırılmasına şiddetle kınıyorum. Şiddetle kınıyorum. RİBAUND programı olarak biz de kınıyoruz. Şimdi bu bir gelişme daha oldu da peki bütün bunları sen zaten başkanına söyledin. Efendim başkanla konuştun. O da sana inandı. O da seni tanıyor. O da seni bizim gibi biliyor ve seviyor. Burada Olim maçına eğer sen Olim maçına çıksa Çıkmadın, Olim maçına çıkmadın ve geri döndün. Olim maçı da o kadar önemli, o kadar önemli ki sizin için. Yani sen bir defa 8.liğe getirerek Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni Beko Basketbol Ligi'nde 2010-2011 sezonunda 8.liğe taşıyarak o kadroyla dar bir rotasyonla hepimizin bildiği gibi uzun sıkıntılarıyla falan filan efendim 8.liğe taşıyarak büyük maçlar kazanarak çok önemli galibiyetler alarak büyük bir başarıya imza ettin. İmza ettin ve yılın koçu olmaya aday bir durumdaydım. Ben RİBAUND programı olarak her sene yaptığım gibi bu sene de yılın koçunu seçeceğim. Yılın koçuna da seni aday gösterecektim. Ancak şimdi göstereceğim.
Şimdi göstermeyecek misin?
Yani <laughs> gene göstereceğim. Ama ayrıldığın için şimdi niye ayrıldığını ben üzülüyorum. Yani bu olayı zaten atlanacaktır sen burada. Ama Olim maçına acaba orada ne oldu? Bir de spekülasyonlar var. Efendim antrenörle işte Ahmet Kandemir'le başkan arasında çıkıp çıkmama konusunda tartışmalardan sonra görevine son verdiği yazılar yazıldı. Yazıları okuduk.
Şimdi spekülasyonlara gerek yok çünkü birinci ağızdan ben açıklayayım.
Aynen onun için seni bu programa özellikle davet ettim.
Evet.
Herkes izlesin ve birinci ağızdan dinleyelim.
Birinci ağızdan açıklayayım. Bir defa benim maç sabahı sabah 7.30'da bana gelen bir mesajla gazetenin haberinden haberim oldu.
Evet. Hı hı.
Bu konuyla da ilgili hiçbir şekilde o güne kadar bir haberim yoktu. Daha sonra biz zaten Edirne'ye gidecektik. Yani ve benim ilk yaptığım iş başkana telefon açarak gazetelerde böyle bir haberin olduğunu ve şimdi okuduğumu ve bu konuyla ilgili ben kendi şahsi teminat, yani şerefim üzerine teminat veririm. Benim böyle bir şeyim yok ama bir komplo var. Ama arzu ederseniz kulübü ve beni yıpratmamak gayesinde ben hani kendi haklarımı sonra savunurum. İstiyorsanız istifa edin dedim. Yani o da kesinlikle öyle bir şey istemediğini, sana güvendiğini, benim şartlarımı çok iyi bildiğini, takım başına git dedi. Ben onun üzerine Edirne'ye gittim. Daha sonraki gelişmeleri çok fazla bilmiyorum ama özellikle federasyondan bir ciddi baskı geldiğini söylediler. Ama bu da duyumdur, hani doğrudur, yanlıştır. Onu federasyon teyit etsin bence. Veya reddetsin. Bunun üzerine ben Edirne'deyken başkan bir açıklama yaptı zaten kamuoyuna biliyorsunuz. Hani maça çıkmayacağıma dair. Bu açıklamayı da tamamen benimle konuşmadan yaptı. Kendi şahsi fikri olarak yaptı. Ve bunu da bana sözlü olarak tebliğ etti maça çıkmayacağımı. Ben dedim ki ben Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kontratlı antrenörüyüm. Bugüne kadar ne yaptığımı, ne ettiğimi bilen bir insanım. Tecrübeli bir antrenörüm. Yani 17 senedir de her takımı çok ciddi kulüplerde çalıştım, çok ciddi işler yaptım. Yani ben böyle bir şeyde Suçlu olmadığım bir konuda, yani alnımın dik olduğu bir konuda böyle maça çıkmamak bir şey yapmam. Eğer siz benim maça çıkmamı istemiyorsanız kontratımı feshedersiniz dedi. Yani kontratımı feshetmediğiniz süre içerisinde ben bir takım kontrat antrenörü, iki gazetesinin yazdığı yalan haber üzerine ben dedim yaptığım işin saygınlığını bozmam dedim yani. Ve bunun üzerine de tek taraflı feshettiler.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Ben de fetih şeyine şu şekilde söyledim. Yani nasıl, yani bu haberlere inandığınıza dair bir yazıyla bana feshetmenizi istiyorum dedim. Çünkü bu bende özellikle ileride kazanacağım davanın devamında bana başka şeyler de kazandıracaktır bunu.
Evet. Çok güzel açıkladın. Çok iyi aydınlandık. Basketbol severler de, RİBAUND izleyicileri de aydınlandı. <clears throat> Bu şeyi sen şehit ailelerine 2 milyarlık, 2 milyon dolarlık mı bir dava açmışsın. Bu gelecek olan tazminatı şehit ailelerine bağışlamayı taahhüt etmişler. Doğru mudur?
Ya şimdi 2 trilyonluk bir dava açacağız. Bugün onun da kararını verdik. Buradan gelecek gelirlerin özellikle de avukatımın da bir talep oldu. Biz eğer tabii kazanmamız halinde, tabii kazanılmamış bir dava için konuşamayız ama davayı kazanmamız halinde ki kazanacağımızı da düşünüyoruz. Çok daha hukuksal olarak çok doğru olduğunu düşünüyoruz. Yani şehit ailelerine ve aynı zamanda Eğitim Vakfı'na, Türk Eğitim Vakfı'na en azından okuma imkanı olmayan çocukların, özellikle Anadolu'daki okuma imkanı olmayan çocukların eğitimine bir katkısı olursa diye bir bağış yapıyoruz.
Çok güzel.
Bir de eski basketbolcu yani Sedat Tekindağ biliyorsunuz çok ciddi bir kaza geçirdi ve onun devamında ailesinin bu sağlık problemleriyle ilgili ihtiyacı olduğunu böyle bir belli bir şeyde oranda bunlara yardım edebilirsek o da bizi mutlu eder.
Hı hı. Çok güzel bir davranış sevgili Ahmetciğim. Tebrik ediyorum. Bundan sonraki gelişmeleri beraber yaşarız. İnşallah hayra çıkar sonu ve sen Türk basketboluna antrenör olarak hizmet etmeye devam edersin ümit ediyorum. Umuyorum.
Teşekkür ederim.
Biz sana teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Evet Mert, senin yorumlarını alayım bu konuda.
Ya Ahmet Kandemir gibi önemli bir antrenörün Türkiye'ye kariyeri boyunca çalıştığı takımlarda önemli oyuncular getirmiş bir antrenörün gerçekten böyle bir olayla suçlanması gerçekten yakışık almıyor. Umarım en yakın zamanda kendisi açısından hayırlı bir karara bağlanır olay.
Neticeye bağlanır. Evet sevgili basketbol severler, kısa bir reklam arasından sonra programımız devam edecek.
İşte böyle zamanlarda harcamalarını özellikle kısa vadede kendini amorti etmeli, uzun dönemde de mutlaka tasarruf sağlamalı.
Ne güzel kolye. Güzelliğinden değil valla. Bu zamanda yatırım.